E, merhabalar. Uf, saçımın başımın haline bak ya. Arkadaşlar nasılsınız? E, de sağ olun, sağ olun, ben de iyiyim. Ya şey arkadaşlar, diyeceksiniz ki ne alaka, sen yaşıyor muydun? Yani onu belirtmek için çektim aslında video, şaka şaka. Ya şu an mikrofonda yok. Hatta duştan çıktım, saçlarımın da halini görüyorsunuz. Ama ya dedim ki ben niye artık, ben niye video çekmiyorum ya dedim. Ya şimdi çok meşgul de değilim açıkçası. Mikrofon takayım mı ya? Mikrofon takayım. Ben bunun e, şu kenarlarındaki e, şu hani bunun tripod gibi bir şey var, mikrofon tripodu neyse, onu çıkartmıştım. E, sonra ben onun vidalarını kaybettim arkadaşlar. O yüzden bunu şu an oraya koyamadığım için de sabitleyemiyorum. Böyle elimde de tutmuyorum spiker gibi, ne yapayım bilemedim. Bir şekilde vidası sabitlemeye çalıştım ama her an düşebilir. Neyse. Ne diyecektim ben? Neden video çekemiyordum? Ben boş vaktim de yok. Ay pardon arkadaşlar. Boş vaktim çok. Ama böyle bazen bir zincir vardır ve o zinciri kırmaya çok üşenirsiniz ya. Video çekmek de benim için öyleydi açıkçası. Şimdi az önce oturuyordum, dedim ki ben bu zinciri şu an, ya çünkü ben normalde şimdi mesela çok yapılı saçlı yapılı kıyafetli olduğum zamanlarda bile çekmiyorum. Şimdi oturuyordum öyle gayri ihtiyari ya. Yani çekiyorum şu anda. İnşallah devamı da gelecek. Yani sizin geri dönütlerinize göre şimdi ben bu videoyu atarım, kimse izlemez, yorum yapmaz, seni özledik falan yazmazsınız yani. Ben derim ki okey yani see you again arkadaşlar. Biraz motivasyona ihtiyacım var zaten ya, hayat sıkıntı arkadaşlar, neyse. Tırnaklarım dedim artık minimalistim ben her şekilde arkadaşlar, öyle. Ya özledim mi video çekmeyi özledim yani siz, sizle etkileşimde olmayı özledim aslında. Bir de bu mikrofonu ben iyi ki almışım çünkü bu mikrofon çok güzel bir karaoke mikrofon, sesi var, bayağı güzel bir arkadaşlar. O yüzden yani video çekmiyordum ama bu mikrofonu çok kullanıyorum. Şimdi ne yapalım, biraz biraz sesler geliyor yani. Kusura bakmayın. Karnım da gurulduyor. Evet, bu videoyu çekmemeliydim. Ya biraz konuşalım yani, ne bileyim. Ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Bu arada geçen gün deprem oldu. Ben de İstanbul'daydım. Çok kötüydü arkadaşlar. Bir ya uyuyamadım kaç gündür. Şimdi okuduğum şehre geldiğimde biraz kafam dağıldı ama aklım tabii hala orada yani. Ailem orada çünkü. Biz e, ilk Gün arabada yattık bu arada. Saat beşe kadar falan. Biz dört, biz normalde beş kişilik bir aileyiz. Kardeşim tabii şeydeydi, okuldaydı. Yani okuduğu şehirdeydi. Biz dördümüz kaldık. E, ama dört kişi sığamadık arabaya. Yani o kadar kötü. Benim erkek kardeşim var bir tane ayı gibi böyle. Çok şişko. Yani şişko demeyelim. Ya ben kardeşime şişko derim de şimdi eğer kilolu arkadaşlar varsa üzülmesin. Kardeşim biraz fazla kilolu. Eminim sizin hepinizden daha kiloludur. Bak sese bak ya, bu üst komşudan ben nefret ediyorum arkadaşlar. Yemin ederim nefret ediyorum. Bir gün ne oldu? Bak şimdi dedikodu. Bir gün arkadaşlar e, gece üç falan, zaten bunlar gece kuşu. Yani gece yarısından sonra bunların sesi daha çok çıkıyor. Uy sabahları uyuyorlar gibi. Neyse. Bunlar arkadaşlar gece üç falan böyle nasıl bağırıyorlar yani. Bir de neyse. Bir de evde de bilmem otuz kişi <laughs> otuz kişi falanlar. O gün o zaman bayramdı. Herhalde misafirleri falan gelmişti. Bir elli kişilerdi bu sefer, normal otuz kişiler. Abi gecenin üçü susmuyorlar. Bayram yani, yarın da erken kalkmamız gerekiyor. Bayram sonuçta, bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Yani o yüzden uyumamız lazım. Uyutmuyorlar abi. Bağırıyorlar, bağırıyorlar. Tepiniyorlar, zıplıyorlar. Sana o kadar e, yani bilmiyorum. Apartman biraz problemli. Çünkü onlar zıpladıkça apartman <laughs> sallanıyor. Yani yalıtım çok şey. Her şeyi duyabiliyorum. Her muhabbetlerine. Her. Neyse. E sonra neyse işte bunlar abi susmuyorlar. Çıldıracağım, sinir oldum falan. Anneme dedim ki anne dedim. Ya anneme gittim dedim ki anne babama de ki çıksın yukarıya uyarsın şunları. Babam da uyuyor. Annem dedi ki dur dedi, annem gitti. Annem gitti yukarı. Babam uyuyordu. Gitti annem işte, e, işte dedi biraz sessiz olur musunuz? Uyuyamıyoruz. Haklı. Onlar da işte ya misafir var falan. Ya misafir olmadığında da uyutmuyorsunuz ama onu bir şekilde tolere edebilirim. Ama susun artık. Bu da kafa. Bak sonra neyse arkadaşlar. Ee, ben bir yandan şey yapıyorum. Sonra neyse bir beş dakika falan sessizlik oldu herhalde çocukları da. <laughs> Herhalde çocukları bağladılar. Ama sonra tekrar başladılar tabii ki. Alıştım artık. Bana destek oluyorlar. Bazı geceler uyuyamıyorum. Korkuyor da insan şimdi gece yarısı uyuyamayınca. Onların mesela böyle bağırış sesleri falan bana destek oluyor. Yalnız hissetmiyorum.
Siz ne yaptınız? Depremi hissettiniz mi bu arada? Dün de Arjantin'de e, sanırım yedi nokta dört falan büyüklüğünde bir deprem oldu. Ya sallanıyor dünya, gerçekten çok sıkıntı. Deprem e, çok felaket bir şey. Allah yaşatmasın. Hiç kimse yaşayan düşmanıma bile yaşatmasın. Bilmiyorum. Bir de benim deprem uyarı şeyi var telefonumda. Geçen gün dersteyim. Ee, bir sireni var bilirsiniz onu. Abi bangır bangır bir çaldı derste. Bir baktım, dedim ne oluyor, İstanbul'da deprem mi oldu falan. Kütahya'daymış. dört nokta büyüklüğünde. Kütahya'da geçmiş olsun. Kütahya'da da bu aralar çok deprem oluyor. Bunun sesini de seviyorsunuz. Ee, bak size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Benim bu yaz yurt dışına çıkma bir durumum vardı. Birkaç ülke gezecektim. Avrupa ülkesi. Okul götürüyordu yani şöyle. Ben dansa gidiyordum. Dans gösterisi yapacaktık. Bazı ülkelerde gitmişken de birkaç ülke gezdireceklerdi. Fiyatı da çok uygundu yani. Avrupa ülkeleri bir de. Normalde gidemezsin ki, vizesiz zaten gidemezsin de. Ee, çok pahalı olur normalde gidersen. Bayağı uygun bir fiyataydı. Ama ben danstan çıkmak zorunda kaldım ve dansa gitmeyen de gidemiyor maalesef, öyle bir kural koymuş hoca. Mesela o durumda olduğunda çok üzüldüm. Danstan niye çıktım onu da söyleyeyim. Ya çok arkadaşlar ben böyle çok sıkılıyorum bir şeyden böyle her gün her gün her bir de ya her gün de değil de şu an her gün yapıyorlar bu arada. Ya haftada üç, üç bile olması benim için çok sıkıcı bir durum. Çünkü benim e, dansa gitme sebebim de yurt dışı içinde. Sonra baktım ya uf, dedim çekilmez ya falan. Bilmiyorum, mantıksız bir karar da vermiş olabilirim. Ben normalde gidemem o kadar ülkeye. Vizesidir, chart shorts. Bilemedim. Böyle bir durumda yaşandı mesela. Başka ne oldu? Vizelerim bitti. Vize haftasıydı mesela, o da geçti. Yani sizden ayrıldığımda yaşanan gelişmelerden <laughs> bahsediyorum. Vizelerim yani iyi ki bitti vizeler, çok çok önemsiz zaten benim için, final önemli. Geçen dönemden bir tane dersim var benim, alttan alacağım seneye. Birinci sınıfım bu arada ben. Bir. Bölümüm çok zor. Başka ne, o konudan konuya geçişim. Bir de Bugün biz, bizim değil de tanıdığın cenazesi vardı. <laughs> Ne alaka kanka, her şey. Bugün kaç bardak su içtim? Bugün az su içtim ya. Yo aslında sıfır beş sıfır buçuk litrelik şeyler var ya. Şişeler, ondan bir iki üç tane içmişimdir. Su içmeyi unutmayın arkadaşlar. Su içmeyi unutmayın. Şu an bu videoyu, şu an bu sahneyi izleyen herkes bir dakika bir durdur. Su iç bir bardak. Ha bir de ülkenin son olayları da var ayrıca. Ben bir sürede o yüzden aslında video çekmeyi bırakmıştım. Gündemi meşgul etmeye, çok gündemim var ya zaten benim. <laughs> Aslında arkadaşlar bu bile bir şey yani. O olaylarda da ben yani ne diyeyim artık, bir şey söylemeyeyim de sizin keyfiniz kaçmasın. Siz sadece uykuya odaklanın. Bu videoda da uyumazsınız zaten ama bir konuşmak istedim ya, böyle bir içim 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 sizle konuşmak istedi. İçim. Videolara devam ederim yani, sıkıntı yok ama şey ıı, tam tam edeceğim edeceğim. Bahanem yok ya, çünkü boş vaktim çok. Geçen dönem boş vaktim yoktu, dediğim gibi dansa gidiyordum her gün. Her gün değil de haftada üç kere falan, üç saat falan sürüyor dans zaten. Okul anca bitiyor, sonra hop bir de dans falan pişman derken vakit bulamıyordum ama şu, bu dönem çok boşum. Gereksiz bir boşluk var bende. Aa, benim bak gitarım var burada, ben gitar çalıyorum. Bu arada kendime yeni bir tane gitar almak istiyorum ama bu sefer e, akustiğe geçmek istiyorum. Ay dur düşme. E, akustiğe geçmek istiyorum, bu klasik. Yani ben gitar çalmaya başladığımdan beri klasik çalıyorum. Klasik gitarla çalıyorum. Akustik istiyorum. Aslında ben elektro gitar çok, belki bu muhabbet daha önce yapmışızdır size. Ben elektro gitarı daha çok aslında ilgimi çekiyor. Sesi daha hoşuma gidiyor. Ben böyle arkadaşlar müzik, müziklerimde böyle hep genelde rock'tır. Böyle onları severim ya böyle. Tabii akustik de seviyorum ama lise zamanlarımda daha çok severdim. Aşk acısı zamanları. Şimdi daha çok böyle nefret. <laughs> Tamam tamam. Üf. Öyleli. Neyse, sohbetimiz bitti. Şu anlık bitsin. Şarjım on sekiz. Videoyu Çekeceğim yani. Siz şey yapın, bu videoyu beğenin, bir şeyler yapın. Ya da yorum. Yorumda şey demeniz de yeterli. Bir şey de demeyin ya, kalp atın. Bir şey, varlığınızı belli edin. Ha, bir dakika. üç bin abone özel bir videomuz vardı. Hala var. Takipçilerim e, takipçilerimin yaptığı A S M R videolarını kolaj yapıp paylaşacağım. Bu aralar durdu yani, zaten videoda çekmediğim için çok atan yok artık. Hadi siz atın, unutmayın onu da. Bitecek video, az kaldı. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bak, bu bitişi unutmadım. Bay bay. <laughs>